Söylem buradan böyle çıkamazsın. Çıkamazsın. Uğraşma boşuna. İn oradan çabuk. Merdivene gidelim. İn çabuk. Çabuk in oradan. Ay, çabuk in oradan. <laughs> İner misin lütfen? Hadi merdivene gidelim. Ya iner misin lütfen buradan? Buradan çıkamazsın, düşersin. Çabuk in oradan. Biz bugün Söylem'le parka geldik. Bugün hava yağmurlu arkadaşlar. Bakın, yağmur yağıyor. Sesleri duyabiliyor musunuz? Ama burası kapalı olduğu için, parkın üstü kapalı olduğu için tabii ki de biz ıslanmıyoruz. Hoppa! Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Şimdi hangi kaydırağa gidiyorsun Söylem? Hangisine? Mavi, büyük kaydırağa geliyorsun. Gel bakalım, bekliyorum seni. Hadi gel. Söylem neredesin? Buradaymış. Gel bakalım, gel turuncu kaydıraktan kay. Gel bakalım. Söylem şimdi turuncu kaydıraktan kayacak. 1, 2, <laughs> 3. Woohoo! Hadi başka kaydırağa gidelim. Hangisine gidelim şimdi? Kırmızıya gidelim. Hadi çık yukarı, kırmızıdan kay. Söylem şimdi kırmızı kaydırağa geliyor. Gel bakalım Söylem. Hoppa. Hadi bin. Hayır, buraya mı bineceksin? Hadi bin bakalım. Hoppa. Haydi bin bakalım. Hoppa. Gökyüzüne uçuyoruz. Hazır mısın? Hoppa. Sıkı tutun. Hoppa. Orada kal birazcık. Ne dersin? Hoppa. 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 İnecek misin? Hadi in bakalım. Hoppa. Bak kendisi kalktı, gördün mü? Şimdi nereye gidelim?
Islak mı o?
Islak değil.
Islak değil mi? O zaman binebilirsin. Hadi bin bakalım. Hoppa, kapatıyorum. Hoppa. <laughs>
Ama
Bu sarı.
bu
Sarı. Sarı.
Çok seviyorum.
Turuncu rengi çok mu seviyorsun? Ben de çok seviyorum biliyor musun turuncu rengi?
Çocuğun olsun bırakıyorum.
Olsun. <laughs> Sallayayım mı? Hoppa. Gel buraya. Hoppa. <laughs> Uçuyor musun sen? Hoppa.
Sen dedin mi? Şey doya doya. Tatlı sıkı sen de.
Sen merdiveni kullanman gerekiyor.
Bak ben ne yaptım?
Ne yaptın sen? Hadi çık oradan. Çık oradan. Hadi çık oradan. Söylem orada kalırsın. Çık lütfen. Ayağın orada kalır ama. Hadi gel. Hadi merdivene çıkalım. Kırmızı kaydıraktan kayalım. Ne dersin?
Bak böyle.
Bak kırmızı kaydırak seni bekliyor ama. Hadi gel. Gel. Hadi hadi hadi. Hadi bekliyorum seni burada. Kırmızı kaydırakta Söylem'i bekliyorum. Hadi Söylem gel. Gel bakalım. Hadi hu hu seni bekliyorum. Hadi gel. C E Söylem neredesin? Seni bekliyorum. Hadi gel. 1, 2, 3. Gel bakalım. Hoppa. Şimdi nereye gidiyorsun? Ha?
Oturma.
Salıncağa binelim mi? Aa, burada yağmur yağıyor bak. Bak. Ay ıslandı Söylem. <laughs> Bak ne güzel damlıyor. Yağmurlu havaları biz çok seviyoruz arkadaşlar. Bakın Söylem ellerini ıslatıyor burada. Yağmur ne güzel değil mi Söylem? Çok güzelsin Yağmur. Çok güzelsin.
Bak
Bakın burada bir de baca var. Bacadan da duman tütüyor. Çok güzel. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Gel buraya. Yakaladım seni, yakaladım.